Yalova merkezli İstanbul, Bursa ve Antalya'da düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda aralarında baba, kız ve damadının da olduğu 7 şüpheli gözaltına alındı. Alınan bir istihbaratı değerlendiren Yalova Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Yalova Merkezi başta olmak üzere İstanbul, Bursa ve Antalya'da eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda CZ, EZ, IT, MM, SS, ÖO ve SY yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan zanlılardan üçünün baba, kız ve damadı olduğu öğrenildi. Ekipler gözaltına alınan şahıslara ait ikametlerde narkotik madde arama köpekleri Gölge ve Zeytin eşliğinde arama gerçekleştirdi. Operasyonda 27 kök Hint keneviri bitkisi, 924 gram skunk, vakumlama cihazı, 11 adet vakumlu ambalaj paketi ve 2 hassas terazi ele geçirildi. Öte yandan yapılan aramalarda polis girdiği bir villada Hint keneviri bitkisi üretim ve çoğaltmada kullanılan 44 led lamba, 4 ısı nem ölçme cihazı, 4 havalandırma cihazı, karbondioksit tüpü, Hint keneviri bitkisi yetiştirmede kullanılan biyolojik ve kimyasal sıvı takviyeler ele geçirdi. Operasyonda gözaltına alınan 7 zanlı emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.